Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 5 tane petlerimi birleştireceğim. Hemen size petlerimi de göstereyim. Birleştireceğim petlerim karga, kahverengi kedi, baykuş, kirpi ve kaplan. Evet. Ayrıca istediğim bir şey olursa süper pil kullanırım. Ama onun dışında normal pil kullanacağım. Haydi başlayalım kirpilerle. Üçü de çıkabilir. Evet. Teknolojik kirpi. Güzel. Şimdi kaplanları birleştirelim. Çok heyecanlıyım. Ve yine teknolojik çıktı. Teknolojik kaplan. Şimdi ise sıra kargalarda. Teknoloji kaplanımız izliyor arkadaşı kargayı. Acaba bu kez yine teknoloji mi çıkacak yoksa farklı mı? Ve farklı çıktı. Nebula. Nebula karga. Güzel. Şimdi ise sıra baykuşlarımızda. Üçü de çıkabilir. Ayrıca istediğim bir şey de yok. Evet. Çok heyecanlıyım. Nebula kargamız da izledi baykuş arkadaşını ve Solar çıktı. Benim ilk hayvanım da Solar'da. Solar Geyik. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi ise son olarak kediciklerimi birleştireyim ve gökkuşağı kahverengi kediyi istiyorum. Şuradan çıkalım.
Var da aslında hep kuş olarak var. Bir tane de normal olursa güzel olur zaten. Yeterince paramız var. Aldık. Hem granül şeker kahverengi kedinin de çıkmasını istemem. Çünkü onlardan da var bayağı. Solar baykuşumuz izliyor kedicik arkadaşını. Ve evet, gökkuşağı. <clears throat> Harika arkadaşlar. Ben tüm hayvanlarımı çok sevdim. Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.